Cumhur, İleti Yönetim Sistemi hakkında bize bilgi vermen mümkün mü acaba?
Yüksel, İYS ticaret iletilerinin alıcının onayı olmadan gönderilmemesini, onayı varsa da iletinin içinde bunu bana artık gönderme seçeneği olmasını sağlayan sisteme deniyor. İzin verenlere SMS veya e-mail atabilmek, vermeyenleri de atılmamasını sağlıyor. Eğer onay alınıyorsa aynı gün içinde e-mail ile haber veriliyor. Bu onayların da saklanması lazım. Tüm yetkiler her kanal için ayrı ayrı tutuluyor. Günlük onay ve red listeleri de rapor olarak İYS sisteminden çekilip güncelleniyor. İstisnai durumlar şunlar. Eğer müşteri iletişim bilgilerini verdiyse yeni abonelik için arayabilirsin. Gerekli üyelik işlemleri için arayabilirsin. Borç hatırlatma için, teslimat için, iade gibi işlemler için arayabilirsin. Temasa geçebilirsin. Ama istemeyenlere mesaj atarsan bunun yaptırımları da oldukça fazla. Şikayet gelirse bir sürü cezası var.